Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Biz yine bir cumartesi günü dişçiden çıktık. Şimdi yollardayız. Şeye gidiyoruz, Storium AVM'ye. Yani yolumuzun üzerinde o var. Bir de orada Decathlon vesaire olduğu için bir oralara bakalım diyoruz. İşte mediamarkt falan filan. Dişçimizin önerdiği bir şey var. Diş fırçası, elektronik. Bir ona bakacağız. Bir de öyle bir gezelim bakalım neler var neler yok. Sizi de yanında götürüyorum. Biz dişçiye başlayalı 3 ay olmuş. Ve hala da yani bitecek gibi de değil. Normal şartlarda benim yukarıda bir köprüm vardı. Onu yenilemesi gerekiyor ama yeniletmeyeceğim. Şimdi en son gittim, diş taşlarını temizledi. Bir dolgu bir de kaplama yapıyor. Benim işim komple bitiyor. Aşkım senin ne kaldı?
Bir çekim, bir kanal.
Bir çekim bir kanal gözüken Serdar'da da. Bir bitmedi gerçekten, artık böyle dişçi fobisi oluştu. Artık gitmek istemiyorum. Her hafta sonumuz ziyan oluyor sırf bu yüzden. Doğru düzgün hani uzak bir yere de gitmeye kalksak gidemiyoruz. Öyle bir bitse de kurtulsak ya. Allah. Sıkıntı. Dişlerinize iyi bakın.
Sevsene.
Allah'ım. Var mı dişleri?
Var bak.
Acıtıyor mu?
Isırmaz ki. Sev.
Kurban olurum lan. Ama yine de bir korkuyorum. Köpeksin sonuçta. <laughs>
Çok tatlı. Isırıyor. Hiç ısırmaz o. Dişlerini geçirmez sana. Çok tatlı aşkım.
Çok güzel. Bebek yüzlü mü? Köpek almak istiyoruz ama ben cesaret edemiyorum. Serdar'a kalsa hemen alıp götürecek eve ama yani çok büyük sorumluluk. Kedi gibi değil. Daha önceden kedimiz oldu. Kedi besledik. Köpek çok başka bir şey. O yüzden cesaret edemiyorum şu an. Bakalım inşallah ileride. O yüzden böyle her gördüğümüz yerde mümkünse fırsatımız olursa şey yapıyoruz, seviyoruz. Mutlaka sevmeden eve gitmeyiz. Şimdi de Decathlon'a geldik. Çadır bakıyoruz. Ne kadar bu fiyatı? Hani bazen diyoruz böyle gitsek de kamp yapsak falan filan. Bunlar bize çok büyük aşkım.
Hı.
Şu iyi. Bak bize şu iyi.
Hı hı.
Ha. Abi bu çok küçük. Ben sığmam ona. <laughs> Bak bu güzel. Birazcık da geniş olmalı. Ne bileyim, içinde oturup yemek yiyebilmelisin yani.
İçinde yemek yemiyorsun ki oğlum. Git dışarıda yiyor.
Ye. Hayır, ben dışarıda yemem, içeride yiyeceğim.
Ne kadarmış? Benimkinin şu mekanizması değil, benim komple oltamın değişmesi lazım. Nerede ki oltalar? Ha, burada. 450, 420 falan filan.
Bunlar hangisini almamız gerektiğini bilmiyoruz ki. Gidip bunu sormamız lazım.
Aynen, sormamız lazım. Bak burada da var.
Çünkü bazısı göl için, bazısı şey için.
Şu yeter ya. Şu yetmez mi bana?
İşte bu göl için olabilir.
Gör mü? Benimkine de benziyor ama.
Şeyki sorarak almış.
Kıyı balıkçı seti diyor aşkım.
Bak kıyıdan o zaman.
Tekne kıyı. Nerede aynı?
Bize kıyı değil, köprü lazım.
Bu normal işte bak. 18. Ne kadar? 14 müydü? 12 miydi?
Oğlum.
Ama bunlar karlı oluyor.
Bu ne?
Yaz gelsin de balığa gidelim ya. Biz Serdar'la Galata'ya gidiyoruz. Yarım kilo, bir kilo. <laughs> Ne tutarsak.
5 kilo tuttuğumuz oldu.
Abartma be.
Niye 5 litre suyu doldurmadık?
1,5 kilo falan tuttuğumuz oldu en fazla. Çok seviyorum. Ya ben Serdar'dan daha çok seviyorum balık tutmayı ilginç bir şekilde. Kadın olarak. Şimdi bakıyoruz malzemeler ne durumda, fiyatlar ne olmuş.
Aa, bu kadar büyük müymüş bu?
O ne öyle?
Kırbaç.
Kırbaç.
Ve
Biz buzdolabı alırken şöyle alalım dedi Serdar. Şu üstü soğutucu, altı buzluk olsun dedi. Ben ısrarla gittim böyle klasik bir model aldım. Ama <laughs> pişmanım şu an. Keşke şöyle alsaydım. Bu yeni tiplerden. Bayağı da büyük içi.
çok güzelmiş ama.
Doktorumuzun önerdiği diş fırçasını bulduk. Şu. Bunun fiyatı nerede yazıyor aşkım?
1,5 milyar.
1500 lira.
Seyahat kabı.
Bu sadece başlığı mı?
Hayır. Komple makinesi işte.
500 lira ne bu? Bak başlıklar burada.
Başlıklar tek tek başlıklar burada bak. Bak.
Hayır, burada da var işte.
Fiyatları yok. Buradan bakacağız.
Ya 1500 lira tek kalemde vermek bilmiyorum. Aşkım şunun kapağını açsana. Merak et. Ver bakayım. Oo, çok kötü kokuyor. Iy, çok iğrenç.
Ay, tuvalet gibi kokuyor.
<laughs> Gerçekten. Bunlar kokuyor mu? Hayır. Yine en iyisi şu bak.
Hindistan cevizi.
Aynen.
Baş
Ağır kokuyor. Sen sevmezsin.
abi.
Ay bunların hepsini koklayasım geldi şu an. Bütün mumları. Ağır kokuyor. 10 liraymış bardaklar.
Öyle bir Etiketi gibi.
Gel aynen.
Evet.
Ne o?
Sandalye.
Evet. Bunlar neymiş? Reçellik bunlar çok tatlıymış. 3,5 lira.
Bunlar kahvaltılık mı?
Öyle bak bize kahvaltıya bunlar çok küçük oluyor. Biz büyük seviyoruz.
Evet.
O yüzden bize bunlar olmaz. Daha büyük. Ama normalde onlar kahvaltıda kullanıyorlar diye biliyorum. Pasta tabağıymış ama. Yani kimse kahvaltıda bizim kadar büyük tabak kullanmıyor. Aşkım şunlar da güzelmiş. Akşama ne yesek diye düşünüyor. Şimdi çıktık şeyden, Torium'dan da. Saat daha da 2:30. Herkes maskeleri çıkardı. Ben hala arabada bile maskeyliyim. Düşünün artık. Yani kolay kolay da çıkartacağımı sanmıyorum. Vakalar ne zaman böyle bir 50'lere 100'lere düşer o zaman çıkartırım büyük ihtimal. Hani belki 5 sene belki 10 sene hiç umurumda değil. Çıkarmam. Bir kere Covid atlattım. Birazcık da ağır atlattım. O yüzden akıllandım yani. Sağlığımdan değerli değil. O yüzden çıkarmam. Alışveriş merkezlerinde yasak mı değil mi çok anlamadım ama insanların yani %90'ının ağzında maske vardı değil mi aşkım?
Vardı.
Vardı. Çok tek tük yoktu.
Vardı.
Ama bilmiyorum alışveriş merkezlerinde yasak mı değil mi anlamadım. Şimdi havalandırması var.
Yasak.
Yasak mı?
Yani takılması lazımmış kapalı alanlarda aynen.
Değil mi? Arkadaşlar eve geldik sonunda. Migros'tan bir tane porçöz aldım. Hayatımda ilk defa kullanacağım. Kireç çözücü, pas ve kireç çözücü. Bunu da şey için aldım. Göstereyim. Kettle'ın içi pas tutmuş. Normalde kettle'ın içi pas tutuyor bilmiyorum ama önceki kullandığım kettle'larla kıyaslarsam tutmuyordu. Ama bu nasıl oldu bilmiyorum ama pas tutmuş içi. Bir onda deneyeceğim. İnşallah bakalım. Pası söker atar. <laughs> Öyle. Bir de ne aldım?
Şöyle iki tane form bisküvi aldım. Böyle bir tane de Serdar gofret almış. Bir de arkadaşlar şöyle sel sil diye bir şey aldık. Bunu zaten çoğu yerde görmüşsünüzdür. Sanırım reklamlarda falan da çıkmıştı televizyonda. Çok amaçlı temizleyici. İşte kireç, yağ, küf gibi zor lekeleri yok eder falan filan. Fırında, lavaboda, orada, burada, her yerde, fayansta, tencerede, her yerde kullanılan bir şeymiş. Hatta şey aldığımız yerdeki adam şey de dedi. Ayakkabı bile siliyorlar bununla dedi. Bakalım deneyeceğim. Şeylerde, derz aralarında deneyeceğim. Bakalım. İnşallah güzeldir. Öyle başka da bir şey almadım. Serdar'ın biraz ağzı sıkıntılı olduğu için yani yaptığı dişi biraz sıkıntılı bir dişti. O yüzden şu an sert bir şeyler yiyemiyor. Şimdi çorba yaptım. Akşama da şey yapacağım. Fellah köftesi. Son anda aklıma geldi. Çok uzun zamandır yemiyorduk. Fellah köftesi yapacağım. Öyle. Şimdi biz çorbalarımızı içelim. Sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.